Herkese merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle beraber çok güzel bir içerik yapacağız. Çok değişik bir içerik, e, içerik yapacağız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Abi biliyorsunuz benim bu arkamdaki e, oyuncakları arkadaşlar, arasında, aralarında Clash Royale'den figürler de vardı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Hemen abi size e, bunları göstermek istiyorum. Yanımda bir adet Goblin. Goblin. E, sonra arkadaşlar yanımda bir adet daha bir barbar var. Şöyle nasıl gösteriyor? Yani şöyle mi? Hı. Bir adet barbar arkadaşlar. Ve abi bir adet okçu. Okçumuz mevcut burada. Okçu. Sonra şövalyemiz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şövalye kankimiz de burada. Bir adet buz büyücümüz var. Buz büyücüsü. Sonra bir adet barbar kral abi, bunu alamıyoruz zaten askerlerin içine. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iskelet var. İskelet. Burada ben arkadaşlar hemen size şöyle hesabımı göstermek istiyorum. Ee, yanlış yere tıkladık. Evet abi, hesabımızı size göstereyim arkadaşlar. Buradaki goblinleri aldım. Buradaki prens ne alaka kardeşim diyeceksin. Prens de arkadaşlar şu gördüğünüz prensin kaskı arkadaşlar. Şu prensin kaskı, kafasındaki kask abi bu prensin. Onu da arkadaşlar prensin kaskı olduğu için prensi de kadroya aldık. Barbarları aldık abi gördüğünüz gibi. Burada şövalyeyi aldık. Buz büyücümüzü aldık. Okçularımızı aldık. E, iskeletler yerine arkadaşlar korumaları aldım burada. Ve bir de büyü olsun dedim. Alev topunu aldım. Bunlarla birlikte maçlara gireceğiz arkadaşlar. Büyük mücadele atacağım bunlarla birlikte. Bakalım bakalım neler olacak. Çok merakla bekliyorum ben de abi. Aslında üç kat iksirli mücadeleye mi girsek? En azından mücadele. Ama abi neyse, ona girmek istemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi bir kere girdim, kanser oldum, çıktım. Girmek istemiyorum. Kolay bitti zaten de. Kanser oldum ama. Kanser oldum. Her neyse abi. Bitti mi onu da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse yalan olmasın şimdi arkadaşlar. Girdim ama bitirmiş de olabilirim, bitirmemiş de. Bayağı bir geçti üstünden çünkü oynayışımın. Oynamamın üstünden. Aa bu arada markete ne gelmiş? Cehennem ejderhası mı? Ya abi full efsanevi niye veriyorsun kardeşim bana ya? Buradan hemen bunu alalım arkadaşlar. Başka da alacak bir şey yok. Hemen abi bunlarla bakalım maçlara gireceğim. Neler olacağını çok merak ediyorum abi. Gerçekten e, çok merak ediyorum. Bakalım bize Clash Royale'den gerçek oyuncaklarımız, gerçek figürlerimiz bakalım galibiyeti getirebilecek mi sanal ortamda? Bunu merakla bekliyor. Cold Fire. Kardeş bizde buz büyücüsü var ha. Hem de gerçeğinden bak. Bak nasıl vuracak bak. Bam bam bam. <laughs> Vur kanki vur. Arkasına hemen abi şöyle yapıştıralım. Buradaki atak kartımız arkadaşlar yok. Atak kartı yok abi. İlginçtir. Atak kartı yok arkadaşlar maalesef. Atak kartımız burada yok. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. <clears throat> Neyse abi şimdi böyle gideceğim. Atak kartımız yok arkadaşlar. Dediğim gibi korumalarla ataklarımızı gerçekleştireceğiz. Vur prens. Vur kurban olduğum vur. Vur. Gece cadısını alın kanki. Alın, yapma. Yapma, bir tane daha vur. Abim yapma be. Gerçekten yapma be. <clears throat> Oğlum yenmem lazım. Bir tane yenersem arkadaşlar kafi. Gerçekten bir tane yenmek benim için kafi. Zehrini de attı oraya, elimdeki barbarları bilmiyor bu Çako. Kanka komik değil mi? <laughs> Çok komik aynen. Aynen kanki çok komik. Adam şu an ne yaptığını acaba gerçekten böyle deste falan kurduğumu mu düşünüyor? Adam şu an ne düşünüyor merak ediyorum. Şu an gerçekten merak ediyorum. Meraklardayım. Yani buradaki destelerden e, bir de büyü olaraktan yapmaya çalıştım. İskeletler yerine korumaları daha ef- e, efektif buldum arkadaşlar. Kazanma olasılığımızı daha yüksek bulduğum için onu aldım. Falan filan, Inter, Milan öyle yani. Hadi kardeşim ya, oraya bir şey daha at da bir işimize gücümüze bakalım ya. Havadan hiç kartımız yok abi. İşin kötü tarafı bu. Havadan hiçbir kartımız yok. Yok dedim. Oğlum prens orada ölmesin ya işte ya. Bak en nefret ettiğim şey. Bu arada arkadaşlar bu nereden öfke geliyor lan? Aa, oduncu atıyor, doğru, tamam. Ben de diyorum bu nereden öfkeleniyor, sinirleniyor, bir şeyler yapıyor. İyi oyundu kanka aynen. Yenme kardeşim, ne olacak Allah Allah. Hepimiz kardeş değil miyiz be? Ayıpsın ha. Aslında havadan kartım da varmış ha. Bakın uçan makineyi at kanka, seni bir uçan makineyi bir alalım. Woo, fenaydı. Alın kanki orada, alın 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 alın. Kaybedeceğiz abi, gitti maç gibi duruyor. Hoppa hoppa. Zehir gelecek orada diye düşünüyorum. Zehri at, aynen güzel. Zehirliye zehirliye bu bizi alır mı? Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Kanki şuraya vurur musunuz sizden rica etsem? Şuraya şuraya. Oğlum aferin, güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gideceğim ben. Tamam mı? Bu adam bir şaşırtacak. Ya yapma be. Eh. Gerçekten kötü oldu ya. Prensi de elden çıkarttık. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Kanki kal orada, dev kal orada, dev kal orada. Dayanabildiğim kadar dayanacağım <laughs> abi. Bu desteğiyle yapacak bir şey yok fazla aslında. Zaten ve lakin. Ya şu Goblin kulübesi aşırı beni bozdu ya. Ama hala arkadaşlar görüyorsunuz dayanıyorum. Gerçek Clash Royale kartlarıyla Fuat dayanmaya çalışıyordu. Wow. Onu başka türlü alamayacağım abi ben. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ya kanki en azından hani şey yapman lazım ya. Bir dev hata daha yapman lazım falan filan. Acaba arkadaşlar maçı kaybetmemeye bilir miyim? Kaybetmemeye nasıl olacak ama kaybetmeyebilir miyim? Türkçesi bu olsa gerek. Yani Türkçesi bu olsa gerek abi. Alın kanki orada. Alın alın çok güzel.
Ama gitti ki maç. Gitti. At oraya daha bir şey kanka, at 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 at. La oğlum yapma ya. Vallahi abi nasıl durduracağım şu an inan bilmiyorum kanki. Nasıl durduracağım inan bir fikrim yok. İnan bir fikrim yok. Vurmasın o, vurmasın o. İlk maçta gerçekten bir dakika kırk üç saniyeye kadar arkadaşlar güzel bir şekilde dayandık. Aslında e, kazanabilir miydim? <laughs> Tabii ki de hayır abi, bu desteğe karşı değil. Ama berabere bitirebilirdim arkadaşlar. Ama zehri vardı abi. Zehirliye zehirliye aldı. Neyse abi birazcık daha desteği ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu arada hani desteğiyle ilk defa oynuyorum. Ha, deste dediysem ne kadar mantıklı bir deste ama ilk defa oynuyorum abi bu desteğiyle. Yani. Hani bir insan normal hayatında bu desteğiyle oynamayacağına göre ben ilk defa oynuyorum. Videoda oynuyorum abi. Gerçekten ilginç bir içerik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzel. Güzel bir içerik. Niye kötü olsun? Gel. Prefire atayım mı? Aa oğlum ya. Oğlum çok kötüydü ya. Aa güzel lan güzel. Tam ona vurmuşuz. Kanki adamsın be. Adamsın be Prens. Prens. Ona ona attın güzel. Şimdi abi o benim sağ kuleme birazcıkın da olsa vurdu. Tamam mı? Abi işte saldırı kartı yok. Keşke domuz binicisi alaydım ya. Bir de domuz binicisi alaydık figür olarak da arkadaşlar. En azından saldıracak kartım olurdu abi. Ama gördüğünüz gibi figürlerinde saldıracak kartımız yok arkadaşlar. Ama şöyle barbarları böleyim bakayım ben. Tamam, her, her şeyi böleceğim arkadaşlar. Her şeyi böleceğim abi. Saçma sapan bir iş yapacağım. O bağlantı koptu dedi kanki. Oğlum niye bağlantın koptu? Hayır neden yani? Onu bana bir söyler misin? Bağlantı niye koptu? Bu arada ben neleri böldüysem patates olmuşuz orada. Habericiğimiz yok. Bu arada arkadaşlar internetle ilgili bir sıkıntı oldu. İnternet koptu geldi. Sıkıntı değil. Ne bak yani. Abi şunu atma ya. Bak ya. Bak ya. Şu an ikimiz de birbirimize pek vuramadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şeyden girdiğim için böyle yapıyor abi ya. Mobilden giriyorum arkadaşlar. Normal internetim gerçekten berbat. Normal internet düzelttiğimiz zaman da zaten turnuvalarımıza başlayacağız. Hatta zaten yüz bin abone olduğumuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki sözümüz var. Haftada en az bir kere on bin taşlık turnuva açacağız arkadaşlar. Bunları da Instagram'dan e, vereceğim şifrelerini. Zaten o zamana kadar da bilgisayarı ve e, interneti çok güzel bir şekilde arkadaşlar tamamlayacağız. Eksik bir şeyimiz kalmayacak. Kamera, efendime söyleyeyim, internet ve de e, au, vur ona kamera, internet ve de e, bilgisayarımızı güzel bir şekilde alacağız arkadaşlar. Öyle yani.
Duru duru duru. <clears throat> Oğlum, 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 oğlum. Oğlum şu an bastırdım gidiyorum ha kanka. Kanki bastırdım gidiyorum. Ya atma be onu be. Nam ya var ya. Gerçekten vicdansızsın be kardeşim. Oğlum kuleye bir iki vurayım ya. Gerçekten kuleye bir iki vurayım. Ayıp ediyorsunuz ya. Harbiden ayıpsınız ya. Kuleye bir iki vurak ya. <clears throat> Değil mi yani kanka? Kuleye bir iki vuralım yani. Ayıp ya. Ama bu şekilde defans yaparaktan abi bir şeyler yapmaya çalışacağız en azından diye düşünüyorum. Defans yapacağız abi o zaman. Bizim deste hafif. Biz defans yaparız yani. Sıkıntı yok kanki. Sıkıntı yok. Sen büyüye dönmen lazım da ayıktıramadın sen daha mevzuyu ayı, ayıkamadın. Evet güzel. Neyse ayıkma zaten. Kal orada ayıkma. Hop. Ya bir tane orada kaldı var ya, canımı sıktı o ya. Oh yeah, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Güzel yakaladı bizi. Güzel yakaladı bizi. Ama ne olacağı hiç belli olmaz abi bu işlerin. Tomruk atma reis, tomruk atma. Tomruk atma. Atmadı ama oradan X yayıyla güzel vurdu abi adam. Vallahi X yayıyla güzel vurdu. <clears throat> Tamam kardeşim yani e, abartmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben bu adam benim savunacağımı falan düşündü. Hoş, güzel ama birden bir atakla bu adamı çürütmeye doğru gideceğim abi. Ya öf be kardeşim ya öf. Vallahi yapamadık pek ama. Vurdu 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 vurdu. Lan oğlum dönme işte, ayıktı adam ya, ayıktı ya. Vallahi var ya ayıktı adam. Kanki adam ayıktı ya. Ne yapacak? Ha? Ne yapacak? Yapma dedim sana. Yapma. Neyse abi son maça gireceğim. Yani üç kere tokatlanabiliriz. üç kere. Ama gerçekten zevkli arkadaşlar. Hani değişik bir içerik buldum düşünüyorum. Yapanlar da var zaten arkadaşlar. Ee, ve güzel bir içerik yani bu bence. Hoş bir içerik. Sonuçta her gün video çekiyorum arkadaşlar. Her gün yeni bir içerik bulmak zorundasınız. Ve eğlenceli içeriklerde arada kupa kasmanın yanında atmak zorundasınız. Ben de gayet eğlenceli bir içerik olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir kanki toşkolarım. Oğlum onu da attık ya la. Allah belanı ya. Gerçekten var ya böyle bir şey yok ya. La dur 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 dur. Vurma sana be. Oğlum adam zehri çok güzel atmadı mı ya? Lanet olası herif. Lanet olası. <clears throat> Vur kafasına kafasına vur. Vur lo vur. Haydut Reis geliyor.
Abi çarpma marpma atıyorsun ya. Öf. Sen nasıl bir prosun kardeşim ya. Gerçekten prolukta zirve yapmış bu insanlar. Helal olsun. <clears throat> Şöyle koyak bakalım bir. Şimdi bunu da böyle koyalım. Hmm. Sonra bunu da böyle koyalım. Sonra tamam mı reis? Sonra da bunu da böyle koyalım. Bunu da durdurursan artık ben buradan gidiyorum abi ya. Buradan gidiyorum ya. Bak durdurma lütfen ya. Durdurma lan, bir kule alak bir şey yapak ya. Zehir atma oraya, zehir atma sakın bak. Bir sürü şey attım, zehir atma. Bak lütfen zehir atma. Lütfen zehir atma. Maçı yeneceğim mi lan? Vallahi kendime var proların prosu derim. Asla affetmem, proların prosu Fuat. İnanılmaz arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben artık hiçbir şey demiyorum abi. Siz görüyorsunuz kardeşim, görüyorsunuz. Saçma sapan desteğiyle maç kazandım abi. Yapacak hiçbir şey yok. Saçma sapan desteğiyle üç taş. üç beş oğlum alın lan, üç taç alın. üç taç. üç taç kanki. Bu benim Nirvana'm abi. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Gördüğünüz desteği. Saldırı birimi yok. Hiçbir şey yok. Sadece Clash Royale'de bende olan figürlerle bir deste yaptım. Eğlenceli bir içerik buldum. Yenmek aklımın ucundan dahi geçmedi arkadaşlar. Çünkü böyle bir desteğiyle yenme imkanınız yok. Ama tabii insan pır olunca bazı şeyler olabiliyor. Ve size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu büyük mücadele gördüğünüz gibi ikide bir gidiyor. Ee, pardon. Yani bir tane kaldı mağlubiyet hakkım. Buradan on iki yapar mıyım, yapamaz mıyım? Yani yorumlar kısmında yazmayı unutma kanka. Eğer e, yaparsam ki yapabileceğimi düşünüyorum. Hiç mağlubiyet almadan on iki yapabilirsem ki yapabilirim diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun kanka? Yorumlar kısmına yaz. Yaparsam da Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Instagram'dan paylaşacağım arkadaşlar bu desteğiyle on iki yaptım diye. Bu desteğiyle değil pardon. Yani bu mücadelede on iki yaptım diye tabii ki de kendi desteme döneceğim. Ya domuz ya golem destesine arkadaşlar. Bu şekilde de video umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok güzel farklı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Çok eğlenceli bir içerik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu eğlenceli içerikte yenmek aklımda dahi yokken abi maç kazandık. Hem de üç taç ile kazandık bu desteğiyle. Bu şekilde de abi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada yeni arka planım nasıl olmuş? Yani yeni şeyler ekledik arkadaşlar. Burada Yüzüklerin Efendisi'nden bayağı bir şey aldık. Ancak kameranın birazcık dandikliğinden olsa gerek tam olarak belli olmuyor, net olmuyor arkadaşlar. Ama yakın bir zamanda dediğim gibi bilgisayar, kameralar falan filan her şey çok daha güzel bir şekilde olacak. Alacağız arkadaşlar. Tekrardan beni izlediğiniz için te- çok teşekkür ederim hepinize. Hepiniz adamsınız. Bu videoda güzel bir like e, sayısı bekliyorum arkadaşlar. Herkese önünde hoşçakalın ve bay bay.